Evet, selamun aleyküm. Söz verdiğim gibi sizlerle birlikte yavruları diğer akvaryuma geçiş yapacağız, geçiştireceğiz. Geçiştireceğiz derken e, halledeceğiz, direkt alacağız, koyacağız. Anladınız siz beni ya, birazcık zor bir tabir oldu. <laughs> Şimdi iki tane aldık. Bunları soktuk akvaryuma. Evet, bu şekilde size de göstereyim. Siz görmemişsiniz biraz önce. Evet, üç tane daha aldık. Hemen şöyle koyduk. Gidiyoruz. Biraz daha ayarlıyoruz. Evet, üç tane aldık. Ben biraz daha alayım diyorum. Bu şekilde bir altı yedi tane aldık. Hemen çıkarıyoruz. Tamam. Şimdi biraz daha alıyoruz. Tuz serpiyormuşum gibi oldu biraz. Bu arada biraz modum düşük. O <laughs> sınav vardı bugün, deneme sınavı. Bok gibi geçti. Bir tane bile yeşil yok bu arada. <laughs> Neyse, ayaküstü söylemiş oldum. Bakalım var mı? Yok. Evet. Bu arada shorts video, video videoları uzadığı için rahat rahat çekebiliyorum. Vallahi şanslıyız. Gene şuradan biraz daha alıyoruz. Tabi bayağı bir yavru olduğu için birazcık zor oluyor bu kısım. Şimdi altta da bayağı bir yavru var. Onların da yukarı çıkmasını bekleyeceğiz. Başka nerelerde varlar? Bir tane kalmış galiba. Bakalım bir. Evet, diğerleri full altta. Onların yukarıya doğru çıkmasını bekleyeceğiz. Kalmadı değil mi? Okey. Bunu buraya aldık. Böyle altta da üç beş tane kaldı. Onların çıkmasını bekleyeceğiz. Hadi. Allah'a emanet. Söz verdiğim gibi akvaryumdan buraya almaya, videoya çekmeye çalıştım. Yani çok güzel bir video olmadı. Özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Pardon. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.